Merhaba. Yaşananlardan ders almayı konu ettiğimiz, bir ölçüde konu ettiğimiz yayınımızda ifade ettiğimiz bazı hususlara beklediğimiz gibi takılanlar oldu, soranlar oldu, neyi kastettiğimizi merak edenler oldu. Hatta aşırı bir alınganlık göstererek neyi kastettiğimizi anlamadan o sözlerimizi bize iade edenler de oldu. Şimdi bu yayınımızda bu hususta biraz duralım istiyoruz. Evvela şunu ifade edelim. İnsanların bu kadar ağır zulümler altında olduğu bir ortamda bu sorgulamaları yaparken ve sorgulama çağrılarında bulunurken son derece dikkatli, itinalı ve hassas bir dil kullanmak lazım. Biz baştan beri bunun şuurundayız, idrakindeyiz ve bu ifade ettiğimiz hassasiyeti gösterme gayreti içerisinde olduk ve olmaya da devam ediyoruz. Zaten çok ağır bir zulüm altındalar. Bir darbede biz vuralım yaklaşımını hiçbir zaman tasvip etmedik. Yaralı insanların yarasını daha da kanatacak, onların hassasiyetini daha fazla ileri boyutlara taşıyacak üsluplardan kaçınılması gerektiği noktasındaki kanaatimiz de baştan beri bilinen bir şey olsa gerek. Şimdi bunu ifade ettikten sonra özellikle sızma konusunda o yayında ne demiştik? Farklı alanlardaki yapılanmalara vaki bir takım sızmalar. Bunu tam anlamayanlar olduğunu gördüm gelen sorulardan ve zaten o yorumun altına da müstakil bir yayında bu konu üzerinde duracağımızı ifade ettim. Şimdi neyi kastediyoruz? Bu konuda on beş yirmi Temmuz öncesi ve sonrasıyla isimli kitabımızda süreç boyunca gerek gazetemizde gerekse farklı yayın mecralarında dile getirdiğimiz görüşler var, değerlendirmeler var. Şimdi bunlardan birinde Bugün T V o zaman faaldi, henüz kapatılmamıştı. Oradaki bir programda şu değerlendirmeyi yapmışız. Bu hareketin başlangıcından bugüne geliş sürecine baktığımız zaman Risale-i Nur hizmetinde büyük emekler veren, hatta Bediüzzaman hayattayken ziyaretine giden, son şahit vasfını taşıyan bazı insanların da bu hareketin kuruluşunda yer aldığını görüyoruz. Ve birçok yerde bu anlamda gerçekten Risale-i Nur fikriyatına gönül vermiş, hayatını vakfetmiş insanların bu hareketin içinde yer aldığını görüyoruz. Bu işin bir boyutu. İkinci bir boyutu zaman içinde hareket büyüyüp geliştikçe, genişledikçe Risale-i Nur'dan beslenmeyen, Ama bu büyümenin cazibesine kapılarak harekete dahil olan bir takım insanların da işin içine girdiklerini görüyoruz. Bu sanıyorum bünye içinde de bir doku uyuşmazlığını meydana getirmiş gözüküyor. Yani bir tarafta Risale-i Nur'dan beslenenler var. Öbür tarafta Risale-i Nur tedrisatından geçmeden bilahare değişik niyetlerle, değişik hesaplarla bir kısmı bu harekete dahil olanlar var. Şimdi işin bir ciheti bu. Diğer bir ciheti bu kadrolaşma meselesinde özellikle başka bir takım niyetlerle, başka bir takım hesaplarla işin içine girenlerin e, tavırlarının ne gibi sonuçlar doğurduğunu işte süreç ilerledikçe ve özellikle on beş Temmuz olayında ve sonrasında hep birlikte gördük. Şimdi bu kadrolaşma konusunda şunları ifade etmişiz. Bir başka e, yayında, Ruşen Çakır'la yaptığımız bir programda, Üstadın önde gelen talebelerinden Zübeyir Gündüzalp'in ifadesi olarak aktarılan bir husus. Menderes döneminde yapılan en önemli icraatlardan biri devlet kadrolarının Anadolu çocuklarına açılmasıdır. Daha öncesinde devleti dar bir kadro yönetiyor ama Menderes'le birlikte Anadolu'dan gelen insanlar yavaş yavaş devlet kadrolarında ve bürokraside vazife almaya başlamışlar. Bu tabii bir süreç içerisinde devam ediyor ve burada şu cemaat bu cemaat ayrımı yapılmadan ehliyetli olan, liyakatli olan, bu işi yapmaya ehildir, layıktır denilen insanların tümünü kapsayan ve kimseyi dışlamayan bir anlayış çerçevesinde, ki demokratlık bu zaten, siyasi görüşü dikkate alınmadan eğer ehil ise ve yaptığı işe siyasi görüşünü karıştırmıyorsa onu tercih eden ve bu vasıflara sahip olan kadrolara da iktidar değişimlerinde dokunmayan bir anlayış. Şimdi özellikle bir cemaat özelinde kadrolaşma stratejisinin gündeme getirilmiş olması bugünkü sıkıntıyı, bugünkü tabloyu ortaya çıkardı. Böyle bir kadrolaşmanın bir vakı olduğu herhalde inkar edilemez. Özellikle iktidarla içli dışlı olunan dönemde eğitimde, yargıda, emniyette, askeriyede, hatta istihbaratta, diğer kurumlarda, bürokraside böyle bir vakanın varlığı herkesin kabul ettiği bir şey. Bunun fert fert suçlanan kişiler bazında yansımalarının tetkike ihtiyacı var. Genelleyici suçlamalardan bu konuda da kaçınmak lazım. Böyle bir strateji devlette tekelci bir mantıkla strateji uygulanması sıkıntılı ve problemli ve on beş Temmuz olayına gelinmesinin ve duvara toslamanın altında yatan en önemli şey bu.
Dolayısıyla ben sızma derken esas kastettiğim şey yine şu aktaracağım o ifadelerde e, onun izahını yapabilirim. Bu kadrolaşma süreçlerinde kritik yerlerde sanırım ciddi anlamda art niyetli sızmalar oldu. Bunu Çağlar Cilara ile yaptığımız iki bin on sekizde bir programda ifade etmiştim. Yapının içine maksatlı bir takım insanlar sızdı, sızdırıldı. Uyuyan ajanlar konumunda kendilerini gizlediler. Sonra işler değişince saf değiştirdiler ve tamamen farklı bir kimlikle daha önce içinde yer aldıkları yapıyı hedef alarak onu çökertmeye yönelik operasyonun vurucu timi haline geldiler. Mesela bir zamanlar cemaat medyasının en üst kademelerinde gözüken, hatta cemaat sözcüsü gibi algılanan bir konumda bulunan insanların daha sonra işler değişince nasıl yüz seksen derecelik bir manevrayla ne şekillere girdiklerini ve neler yaptıklarını hep birlikte gördük. Medyada da bu örnekler var. Başka kurumlarda da var muhakkak. Onun için bu sızma konusu böyle anlaşılması lazım. Ve işin esasında temelinde yatan husus. Bunu hem Cemaatler, Toplum, Siyaset, Devlet kitabımızda geniş şekilde açıklamaya çalıştık. Hem de diğer yayınlarımızda aynı şekilde ve farklı yayın mecralarında. Üstad Said Nursi diyor ki bizim işimiz nurladır, siyasetle işimiz yok. Bizim devleti yönetmek gibi bir gündemimiz yok, olmamalı. Ve Üstad bunu ta Asr-ı Saadet'te dört halife zamanındaki uygulamalara, oradaki prensiplere dayandırarak izah ediyor. Ve cemaatlerin bu manada toplumun manevi hayatını zenginleştiren manevi organizasyonlar olarak kalmaları lazımdır. Cemaatleri dejenere edecek en önemli iki tuzaktan biri ticarileşmektir, biri de siyasileşmektir. Bunlar dünyevileşmeyi de beraberinde getiriyor ve maalesef bu tuzaklar işledi, işlemeye devam ediyor ve yaşadığımız sıkıntılar bu tuzakların işlemesinin neticesidir. Evet, yani konu çok geniş kapsamlı ama bu hem hormonlu büyüme konusunda hem de sızma konusuna e, bu çerçevede verebileceğimiz, o konudaki sorulara verebileceğimiz e, cevabın kısa bir özetini bu yayınımızda ifade etmiş olduk. Yeri geldikçe bu konulara inşallah devam etmek dileğiyle.